Denklem kurma problemi sorusu daha var. Önce hızlıca okuyun, sonra parçalayıp yorumlayın. Bir sayının 5 katının 2 fazlası ile aynı sayının 2 fazlasının 3 katı toplandığı zaman 56 oluyormuş. Şimdi parçalayalım. Bir sayının 5 katının 2 fazlası ile, burada duralım. Bir sayının dediği için sayı belli değil. 5 katının 2 fazlası dediği için x'i 5 ile çarp, 2 ekle. Ve buranın devamında şunu söylüyor. Aynı sayının yani x'in 2 fazlasının 3 katı. X'in 2 fazlasının 3 katı. 2 ile topla 3 ile çarp. Birinci cebirsel ifade ile ikinci cebirsel ifadenin toplanması gerektiğini söylüyor. Topladık ve sonucun 56'ya eşit olduğunu söylüyor. 56 oluyor diyor. Artık buradan sonrası eşitliğe giriyor. 56'ya eşitmiş. 56 oluyormuş. Şimdi çözelim. 5x artı 2 artı 3'ü dağıtalım. 3x artı 6 eşitmiş 56'ya. Dikkat ederseniz 5x ile 3x bunlar benzer terim. Topluyorum 8x. 2 ile 6 da sabit terim. Onları da topluyorum 8. Eşitmiş 56'ya. 8'i sağa atıyorum. Eksi olarak geçiyor. 8x eşittir 56'dan 8 çıkarsa 48. Her iki tarafı da 8'e bölersek yani çarpı 8'i karşıya atıyoruz. 48 bölü 8 olur. Buradan da x eşittir 6'dır.